Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yazılım öğreneceğiz. Arkadaşlar, yazılımımız head, yani kafa kısmı. Arkadaşlar, video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video geçelim o zaman, iyi seyirler. Arkadaşlar, ilk önce yapmamız gereken şey bir tane yeni metin belgesi oluşturmak. Ondan sonra Google'a gidiyoruz. W3 Schools yazıyoruz. Buradaki siteye giriyoruz. Buradan menü, tutorials, yani HTML, yani HTML öğreneceğiz. Buradan menü kısmına giriyoruz ve headings, yani kafa kısmını öğreneceğiz. Arkadaşlar, o zaman ilk önce bunu şöyle şuraya alalım. Bunu açalım ve yan sekmeye alalım. Dosya, buradan farklı kaydedeceğiz. Adını test.html yapacağız arkadaşlar. Buradan tüm dosyalar ve kaydedeceğiz. Böyle olunca ve burada sekmemiz oluştu. Şunu şöyle bir yere alalım. Hatta şuraya bir yere alalım. Bunu yapalım. Bunu da yana. Arkadaşlar, ilk önce bunu yapacağız. Bunu nasıl yapacağız derseniz. Arkadaşlar, ilk önce buraya basıyoruz. Anladım ki arkadaşlar bunları yazmadan şey olmuyormuş. Yazılımımız olmuyormuş. Onu öğrendim. Arkadaşlar, o zaman ben bunların hepsini yazıp geliyorum. O zaman hemen yazıp geleyim. Arkadaşlar, şimdi ben bunları yazdım. Bir test edelim. Buradan kaydet dedik. Bunu şöyle hemen burada açtığımızda gördüğünüz gibi bunların aynısı oldu. Arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Ay. Buraya geliyoruz. Ama gelmeden önce şunu içine atalım. Buraya geldik. Şimdi arkadaşlar ikinci kısma geçeceğiz. Ama buraya yazmak için tüm burayı yarış yapmamız gerekiyor. Burayı maalesef ki sileceğiz. Gerçekten. Siliyoruz. Sil, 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 sil.
Şimdi sildik arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi burayı şey yaptık. Şimdi ben bunların hepsini komple yazacağım çünkü sileceğim. Çünkü yanlışlık olmasın diye. Tüm bunların hepsini yazacağız. Arkadaşlar, o zaman ben buraya hemen yazıp geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsini yazdım. Yani umarım bir yanlış yoktur. Arkadaşlar, şimdi bunu kaydedelim. Bakalım olmuş mu? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pardon, burası değil. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ay, burası değil. Bir dakika. You can change the size of heading with style. Aynı arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı. Evet arkadaşlar, bu araya kadar Google'da işimiz kalmadı. Arkadaşlar, videoyu size öğrettim. Bir yazılımı öğrettim. Çok basitti arkadaşlar. Arkadaşlar, tekrar dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer atarsanız sevinirim. O zaman arkadaşlar, görüşürüz.